Kıymetli izleyenler, şimdi de yanımızda Ahmet Ayata var. Ahmet Bey, iki yıldır şenliklerimize desteklerinizi maddi manevi olarak sürdürmektesiniz. Geçen sene şenliğimizin sponsorluğunu İbrahim Bozdağ ile karşıladınız.
Evet.
Bu sene sponsorsuz yaptık. Bu sene nasıl oldu? Nasıl bir şenlik oldu? Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Sponsordan ziyade burada ne önemli? Birlik, beraberlik önemli. İnsanların birbirine yaklaşımı önemli. İnsanların birbirine bağlanışı önemli. E ve burada da ortaya çıkan şu, sponsor olsa da olmasa da birlik beraberliği ne kadar kavradığımız, ne kadar önemsediğimiz, ne kadar da özlediğimiz ortaya çıkıyor.
Evet. Evet.
Özlediğimiz için e, Allah razı olsun. Bugün baktığımızda e, gelen herkesten Allah bin kere razı olsun. E, ve bu organizasyonu düzenleyen Şıhbarak Gönülleri Derneği Başkanı Çetin Bingöl, Önder Hayat'a, e, Halil abimize de bu arada geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Evet.
Yani gönüllere de çok teşekkür ediyoruz. Yani yaptıkları olay kolay değil.
Evet.
Yani e, çok zoru başarıyorlar.
Yüzlerce kişiyi bir arada.
E, çok zoru başarmak da herkesin harcı değil.
Evet.
E, burada ne kadar zor bir işi kolaya çevirdiklerinin önemi ortaya çıkıyor. Onlar için Allah bin kere razı olsun diyoruz. Onların bu yaptıklarını her zaman imkanımız, gücümüz olduğu müddetçe de desteklemek için var gücümüzle arkalarındayız.
Evet. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Buradan da tüm Şıhbarak halkına, Şıhbarak köylülerimize ee, ve sizlerin aracıyla bizi dinleyen, izleyen, gurbette olan, köyde olan herkese çok selam gönderiyorum. Mutluluklarımızı iletiyoruz. Allah'a emanet olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.